Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Fahriye Evcen'in Eylül ayından televizyonda olacak yeni rolü işte Akça Hatun'un şoplarını yapmaya devam ediyorlar. İşte arkadaşlar Fahriye Evcen'in Akça Hatun rolünü bence e, hayranları çok beğendi ve şoplar yapmaya devam ediyorlar. Ben de sizler için Fahriye Evcen'in bu e, ilginç ve farklı görünen fotoğraflarını videomda düzenlemek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.